Bak onun paraşütü dikildi vallahi. Oo, saldı bile kendini.
Of. Ne of anne. Çok eğlencelidir ya.
Aga be.
Of of of. Zaten hemen yukarı çıkıyor. Lan lan lan.
Bak.
Ama anını yakalaman lazımdı. Bak ya yanlış atlarsan?
Hiçbir şey olmaz. Paraşüt dolsun yeter ya. Bak doldurdu paraşütü.
Adam düşüyordu.
Hani bu adamlar profesyonel zaten.
Yeşilli adam düşüyordu.
beş yıldır yapıyorlar. Sen ne yapıyorsun, canlı yayın?
Bak şimdi bak.
Hmm, canlı yayındayım dur. Yok canlı değil ya, normal video çekiyorum ya. Bak açamadı paraşütü. Hah, bak şimdi doldu paraşüt. Bak hop hadi. Bak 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 nasıl doldurdu bak.
Kız o galiba. Kız ayağını kaldırsana koşacaksın.
Ya ne yaparsa yapsın. O sürüklense de o rampa zaten atar onu aşağıya.
Abi. Fotoğraf ücreti var diyor. Kapa.
Nerede diyor.
O adam geldi ona dedi.
Hadisin lan orada.
Evet.
O şeydir belki şey yaparsa.
Anne bak bunlar Koreli ya da Çinli.
Hangisi?
Şu oturan griyle beyazlı.
Asıl götürsünler beni.
He, onlar uçuşa geçecekler o.
Asıl götürsünler beni.
Ama buraya şortla binemezsin.
Bak ayakkabıları sıkıca bağlıyorlar gibi.
Buraya şortla binemezsin.
Fiyatını bir öğrenek ya.
Ya ne yapacaksın?
Binemem ki.
Sanki bineceksin.
Yo sorayım sadece.
Konuşuruz ya. Durun acele etmeyin. Acelemiz yok çocuklar. Konuşuruz, her şeyi yaparız.
Ben buradan binmek istiyorum.
Ama korkulacak bir konumu yok. Korkuyorsan binme.
Kaçtan bin?